Gel, gel kuzum gel, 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 gel. Gel kuzular, kuzular, kuzular. Bak görüyor musun bunu? Seni çekiyorum biliyor musun? Çekiyorum seni biliyor musun? Çekiyorum seni biliyor musun? Bak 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 bak. Ay yok, ısıracaksın değil mi? Isıracaksın değil mi? Ha? Isıracaksın mı? Isıracaksın mı? Isıracaksın mı beni? Ha? Soruyorum sana. Sen kuzum, sen kuzum, ha? Sen kuzum. Anlamadın ne olduğunu. Pişt, pişt.
Lan şurayı niye boyatıyorsun?
Oğlum.
Müdürüm o çamur
Hı. Bu bizim çoban köpeği.
1 milyarı buluyor. Sıfır almaya da 1 milyarı
Bu da akıllı köpek.
Eğik düzelttirmiş.
Bu da deli köpek. Tehlikeli, sert bakıyor.